Allah'ım dur. Gençler, yaşlılar, aklınızı başınıza toplayın. Artık yeter. Türkiye uçurumda. Türkiye'yi savaşa sokacak. Bütün Türkiye'nin gençlerin hakkı Tayyip Erdoğan'ın cebinde. Oğlunda, eniştesinde, kendi cebinde. Dünyayı, Türkiye'yi derbeder etti. Yeterin artık, aklınızı başınıza toplayın. Burada he demeyin, sonra yok, arkada yok demeyin. Elinizi vicdanınıza koyun. Bir büyük bir tokat vurun bu Tayyip Erdoğan'a. Büyük bir tokat vurun. Ele bir bomba patladın ki terbiyesini toparlıyor. Kimseyi tehdit etmiyor. Ne polis koydu, ne savcı koydu. Bütün Türkiye içeride. Hepsi suçlu mudur? Hepsi suçlu mudur bunlar? Eğer suçluysa niye dedi ya şey ya, Fethullah Bey'e, Fethullah kardeş, Fethullah kardeş, şimdi der ki ne istedin vermedik. Beraber kardeş ile şimdi bütün polisleri içeri sokuyor.
Evet, teyzemizi canı gönülden tebrik ediyoruz konuşmasından ötürü. Müzik.
Nereye su verin, nereye su verin?